Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu nedenle herkes ona Kırmızı Başlıklı Kız dermiş. Günlerden bir gün Kırmızı Başlıklı Kız'ın canı babasının yaptığı meşhur kurabiyelerden çekmiş. Babasıyla mutfağa girip birlikte kurabiye yapmışlar. Kurabiyeler fırından çıkar çıkmaz mutfağa harika kokular sarmış kırmızı başlıklı kızın annesi yanlarına gelmiş ve ''Bu kurabiyeleri anneanneni çok sever ama biliyorsun ki artık çok yaşlı ve hasta. Buraya gelemiyor. Harise ona götür.'' demiş. Kırmızı başlıklı kızın annesiyle babası kurabiyeleri bir sepete koymuşlar ve sıkı sıkı tembihlemişler. ''Hep orman yolunu takip et. Sakın başka yola sapma. Yolun sonunda anneannemini göreceksin.'' Kırmızı başlıklı kız sepeti koluna takmış ve anaannesinin evine doğru yola koyulmuş. Orman yolunda giderken kurabiyelerin güzel kokusu papatyaların kokusuna karışmış. Neşeyle yürürken birden uzaklardan bir ses duymuş. Dikkatlice dinlemiş. Bu sesler ona çocuk çığlıkları gibi gelmiş. Yardıma ihtiyaçları olabilir diye düşünmüş ve oraya doğru koşmaya başlamış yaklaşınca fark etmiş ki o sesler aslında çocukların oyun oynarken çıkardıkları sevinç çığlıklarıymış. Üç kız çocuğu şarkılar söyleyerek ormanda koşuyor, oyun oynuyorlarmış. Kırmızı başlıklı kızı görünce onu da oyunlarına davet etmişler. O da kurabiye dolu sepeti kenara bırakıp onlarla birlikte oynamaya koyulmuş. Birlikte saklambaç oynamışlar, şarkı söylemişler. Kırmızı başlıklı kız arada sepetini kontrol ediyormuş. Top oynarlarken bir de ne görsün? Kahverengi bir kurt kurabiye sepetini kokluyormuş. Kırmızı başlıklı kız hemen koşup sepeti kurdun elinden almış. Kusura bakma ama bunu sana veremem demiş. Sepette ne var? Çok güzel kokuyorlar. Bunlara ben yesem olmaz mı diye sormuş kurt. Babamla yaptığımız kurabiyeler bunlar. Hepsi normal yolun sonunda oturan anneme götüreceğime söz verdim. Kurt kurabiyeleri alamayacağını anlayınca oradan uzaklaşmış. Güneş batmak üzereyken kırmızı başlıklı kız birden "Eyvah! Çok oyalandım. Kurabiyeleri anneanneme götürmeliydim. Orman yolundan ayrılmamalıydım." diye telaşlanmış. Kızlar da "Biz seni götürelim. Buradaki tüm yolları biliyoruz." demişler. Hep birlikte yola koyulmuşlar. Anaannesinin evine vardıklarında birbirlerine veda edip ayrılmışlar. Kırmızı başlıklı kız kapıyı açmış, içeri girmiş. Kurt anneannenin geceliğini giymiş, başlığını ve gözlüklerini takmış, yatakta yatıyormuş. İçerisi karanlık olsun, kız onu tanımasın diye perdeleri de kapamış. ''Buraya kadar yorulup bana yiyecek getirdiğin için teşekkür ederim yavrum.'' demiş sesini anneannenin sesine benzetmeye çalışarak. Kırmızı başlıklı kız yatağa çok yaklaşmamış çünkü onun kurt olduğunu anlamış. Hemen bir plan yapmış. Kurtun oyununu ortaya çıkarmak için ona şaşırtıcı sorular sormaya karar vermiş. "Senin kolların neden bu kadar uzun anneanne?" diye sormuş. "Seni daha iyi kucaklamak için." diye cevap vermiş kurt. ''Kulakları neden ne bu kadar büyük peki? Seni daha iyi duyabilmek için." "Peki gözlerin neden ne bu kadar kocaman? Seni daha iyi görebilmek için." "Dişlerin neden ne bu kadar sürü peki anneanne? Kurabiyeleri daha iyi yiyebilmek için." demiş kurt ve yataktan fırlamış. Kızın elindeki sepetin üstüne atlamış kırmızı başlıklı kız İmdat! "İmdat!" diye bağırmaya başlamış. Kızlar henüz çok uzaklaşmadıklarından sesleri duymuşlar. Arkadaşlarına yardım etmek için koşarak gelmişler. Pencereden içeri bakmışlar. Sepetin bir ucundan kırmızı başlıklı kızın, diğer ucundan bir kurdun çekiştirdiğini gördüklerinde "Hadi, Hadi kırmızı, kırmızı başlıklı, başlıklı kızı hep birlikte, birlikte kurdun elinden kurtaralım. kurtaralım." diyerek odaya girmişler. Kurdun etrafını sarmışlar. Kızlardan biri kurdun sırtına dokunmuş ve ''Dünyanın en yüksek dağı hangisi biliyor musun?'' diye sormuş. Kurt şaşkınlıkla ona dönmüş. ''Everest dağı!'' diye haykırmış diğer kız ve kurt kurdun sırtına dokunmuş. Kurt ona doğru dönmüş bu kez. ''Peki penguenler nerede yaşar?'' demiş bir başkası. Kurt kafasını sorunun geldiği yere çevirip cevabını bilmediği için susmuş. ''Güney, Güney kutbunda!'' diye haykırmış hepsi aynı anda. En küçük kız kurda dokunup kanguruların yavrularını keserin taşıdıklarını biliyor muydun peki? diye sormuş. Kurt sonunda cevabını bilmediği sorulardan, kızların ona dokunup kaçmalarından, kendi etrafında dönüp durmaktan yorulup yere çökmüş. Kırmızı başlıklı kız anneanneme ne yaptığını hemen söyle demiş. Kurt üzgün bir sesle tek isteğim kurabiyelerdi. Günlerdir açım anneannene bir şey yapmadım. Aşağıdakilerde oturuyor. Sen ormanlı buraya getireceğini söyleyince senden önce gelip onun kılığına girdim. Kurabiyeleri yemek için böyle bir oyun oynadım. Diye itiraf etmiş. Kırmızı başlıklı kız kilere inip anneannesini bulmuş, sarılmış. Odaya geri gelmişler. Kırmızı başlıklı kız kurda dönüp ''Keşke ormanda karşılaştığımızda aç olduğunu söyleseydin. Seninle kurabiyelerimi elbette paylaşırdım. Onları aç gözlükten istiyorsun sanmıştım.'' Demiş ve sepetini alıp içindeki kurabiyeleri herkese dağıtmış. En çok da kurda vermiş. Herkesin karnı doyduğunda evlerine gitmek üzere yola koyulmuşlar. Kırmızı başlıklı kız ne zaman babasıyla bu güzel kurabiyelerden yapsa oyun arkadaşları ve kurt içinde getireceğini söz vermiş. Çocukken çok masal dinledik. Büyüdük, çocuklarımıza da bu masalları öğrettik. Aslında fark etmeden eşitlikçi olmayan roller biçtik. Peki başka masallar mümkün olamaz mı? Kırmızı başlıklı kız kurda inanmak zorunda mı? Zekasıyla bu işin içinden çıkamaz mı? İnanıyoruz ki bu rolleri değiştirirsek toplumdaki roller de değişir. Çünkü kadın erkek eşitliği kavramı küçük yaşta gelişir.